Здравствуйте, меня зовут Айгири Мусагажинова. Я ученый этнограф. Уже более 15 лет изучаю казахскую традиционную... Herkese merhabalar. Ben Ayyeri Musa Gajinova. Ben bir etnografım. 15 yılı aşkın bir süredir kazak geleneksel kültürünü ve özellikle özgün kazak mutfağını inceliyorum. Kazak geleneksel mutfağının en eski tariflerini belirlemek için onlarca araştırma gezisi düzenledi. Bugüne kadar yaklaşık 1500 yemeğin tariflerini ve pişirme yöntemlerini kaydetmeyi başardım. Bu yemeklerin besin değerini hesapladım ve pişirme tekniklerini anlattım. Çok yakında özellikle silk ve TV kanalının izleyicileri için bu eski Kazak yemeklerini evde kendi ellerinizle nasıl pişireceğinizi size anlatacağım ve açıkça göstereceğim. Konar göçerlerin yaşamı yerleşik halkların aksine ilkel görünebilir, ancak bu büyük bir yanılgıdır. Sürekli hareket ve doğal ve iklim koşullarına uyum sağlama ihtiyacı konar göçerlerin büyük ustalıklarına gerektiriyordu. Her yerde konfor ve rahatlık yaratma ve güvenliği sağlama yeteneği, aynı şey mutfak içinde söylenebilir. Konar göçerler farklı yemeklerin nasıl pişirileceğini biliyorlardı. Tarifler mevsimlere, göç yerlerini ve diğer faktörlere göre derlenmiştir. Bugün, <laughs> мы находимся в ущелье Тургень. Bugün Türgen Vadisi'ndeyiz. Bu olağanüstü güzel yer turistler arasında popülerdir. Kozalaklı ormanlar, dereler ve şilalelerle süslü ve bu ihtişam 40 kilometre boyunca uzanıyor. Ve Türgen'in büyülü güzellikleri arasında tam bu yerde yemek yapmaya başlayacağız. Мы начнем готовить. Казахстан лежит на великом пути. Kazakistan büyük İpek yolu üzerinde yer almaktadır. Önceden ülkemizin uçsuz bucaksız bozkırlarında baharatlar, sebzeler, meyveler ve hatta ipek ve mücevherler taşınıyordu. Mutfağımız sadece et ve süt ürünlerinden oluşmuyor. Çeşitli baharatlar da ekleniyor. Örnek olarak Kazakistan'ın güney bölgesinde ağırlıklı olarak sebzelerden ve çeşitli baharatların eklenmesiyle hazırlanan çok sayıda yemek vardır. Bugün sizlerle nan salma yemeğini hazırlayacağız. Nan salma. Salma, Kazakistan'ın güney bölgelerinde sevilen bir yemektir. Ancak Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan gibi sınır bölgelerinin de bu yemeği hazırladığını belirtmek isterim. Ama buna farklı isim vermişlerdir. Onlardan bazıları ilkaynan, gülçatay, kulaknan gibidir. Yemek yet, sebze ve hamurdan oluşuyor. Ancak şunu da belirtmek isterim ki bu yemeğin en önemli bileşeni hamurdur. İyice hazırlanması gerekiyor. тесто, и его нужно умело приготовить. Ну давайте начнем готовить наше блюдо. В основном используют говядину, филейную часть. Это блюдо является повседневным. Нейси, емеемзи хазырламая башлаялам. Ааарлыклы оларак дана филетосу куланлыйор. Мелкими кубиками. Bu yemek günlük bir yemektir. Etin iyice kızartılması için küçük küpler halinde kesilmesi gerekir. Bu yemek aceleyle hazırlandığı için her ev hanımının mutfağında et bulunmalıdır ki istediği zaman bu yemeği hazırlayabilsin. Блюдонан сама готовили круглогодично nan salma yemeği tüm yıl boyunca hazırlanabilir. İnci kıyılmış etler her zaman hazır dururdu ve soğuk bir yerde saklanırdı. Bu hamur içinde geçerlidir. Hamur da önceden hazırlanıp kurutulur ve bez torbalarda saklanırdı. Yani bu yemeğin her an hazırlanabileceğini bir komşu ziyarete gelse bile eti hızla kızartıp üzerine hamuru koyduğunu ve nan salmanın hazır olduğunu gösteriyor. Böylece bu yemek kesinlikle her an servis edilebilir. А этим блюдом могли угощать абсолютно любое время. Bu yemek günlük bir yemek olarak kabul edildiğinden kızlara erken çocukluktan itibaren pişirmeleri öğretildi. Bu yemeğin püf noktası et ve hamurun aynı miktarda olması gerektiğidir. Ancak istemeden eti fazla, hamuru az olursa evin büyükleri her zaman eleştirmişler. Приготовление мясных блюд всегда использовал этот е yemeklerinin hazırlanmasında hər zaman soğan kullanılmışdır. Япон и чаир və hətta beyaz soğan olsun. Çünki soğan ete lezzet və gözəllik katırdı. Придавал аромат и пикантность. Этим кенди суюнда пешмеси геректи чин, чок аз яг экленмеси герекиор. С мелко нарезанным мясом казахской кухни также ассоциируется с таким блюдом, как курдак. Курдак тоже не менее вкусный. Kuğurdak yemeği aynı zamanda Kazak mutfağında ince kıyılmış etlerle de ilişkilendirilir. Kuğurdak da aynı lezzetli bir yemektir. Kuğurdak çoğunlukla sonbahar veya ilkbaharda hazırlanırdı. Sizlerle çok ilginç bilgileri paylaşmak istiyorum. Kuğurdak yemeği farklı şekillerde hazırlanıyor ve 40 çeşit tarifi bulunuyordu. At eti, kuzu eti, dana eti ve kümes hayvanlarından hazırlanır. Ayrıca hazırlama tekniklerinde de farklılık gösterilir. Bir de kara kuğurdak adı verilen ilginç bir kuvurdak vardır. Süme, kurutulmuş etten yapılır. Deve etinden manas kuvurdak ve jonka kuvurdak hazırlanır. Ama en sevdiğim kuvurdak ise bal kuvurduktur. Bal kuvurdak dana etinden yapılır ve ev yapımı taze ekşi kremayla pişirilir. <laughs> Пока тушится мясо, покамяо эт haшhlanырkеn sebзеlеrи hазirlayaжааз таатlы бибери алыb kюплер хаlindе кесежеэзкубии казахская кухня это одна из веток Kazak mutfağı Türk mutfağının kollarından biridir. Tatar, Başkurt, Özbek ve Azerbaycan mutfağı arasında pek çok ortak nokta vardır. Mesela Batı Kazakistan'da Enkaynan adında yumuşak hamur anlamına gelen bir yemek vardır. Kazakistan'ın kuzey bölgelerinde ise ince hamura Cukhanan diyorlar. Güneşli Azerbaycan'da buna Hengel denir. En önemlisi ince ve yumuşak bir hamur hazırlamaktır. Bu yemeğin temeli budur ve hamur ne kadar ince olursa yemeğin kendisi de o kadar lezzetli olur kentleşme ve küreselleşmenin çeşitli faktörlerinin etkisi altında kalan Kazak mutfağı da yerinde duramıyor. Her yıl gelişiyor ve değişiyor. Modern teknolojileri ve trendleri kullanıyor ve restoran içinde Kazak mutfağı gelişmeye başlamıştır. Kazak mutfağının restoran formatında sunulduğu birçok farklı projeyi görebilirsiniz. Yeni yemekler ortaya çıkıyor. Örneğin beyaz ve bitter çikolatalı qurut Veya patlamish misir ve darili tatililar <laughs> İşte şimdi yemeğimiz salma nanı hazırlamanın en önemli yeri geliyor. Bu bizim hamurumuz. Sade su, un, yumurta ve tuz kullanıyoruz. Biraz un ekleyelim. Yoğurmadan önce unu iyice karıştırdığımızdan emin olun. Böylece un oksijine doyurulur. Çünki xamurun esnek, yumuşaq olması bizim üçün çox əhəmilidir. Unu oksigena doyurduq. Hazır halə geldi. Yumurta əkleyelim. 3 yumurta kullanmanızı ödərirəm. <laughs> Hamurun esnek olmasını ve taşmamasını sağlamak için. Suya biraz tuz ekleyin. Su biraz sıcak olmalı. <laughs> Hamurumuzu kıvama gelene kadar yoğuruyoruz. Hamur çoktan denlendi ve şimdi onu açacağız. İki eşit parçaya böleceğiz. Hamuru güzel ve doğru bir şekilde açmak bir sanattır. Daha önce kadınlar büyük düğünlerde, bayramlarda özel olarak toplanır ve birlikte hamur açarlardı. Yaşlı kadınlar hamuru kimin ustaca açabileceğini görmek için her zaman kenardan izliyorlardı. Açılan hamur her zaman pürüzsüz ve yuvarlak olmalıdır. Kadının hamuru hızlı ve ince bir şekilde nasıl yuvarladığına göre ne kadar becerikli olduğuna karar vermişler. Et ve hamur hazırlanırken yeşillikleri doğrayacağız. Hazır yemeği süslemek için kullanacağız. Rusayın yanı sıra yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Tereyağını erittik ve bu tereyağını hamurun üzerine biraz dökmek gerekiyor. Tereyağı da kendi aromasını ve tadını verir. Et zaten haşlanmış ve üstüne konmuştur. Hmm, etimiz ne kadar sulu oldu. Bence bu yemeği mutlaka pişirmeyi denemelisiniz. <laughs> Üzerine biraz yeşillik serpin. <laughs> Nan salma yemeği hazırdır. Afiyet olsun. Bugün Kazakistan'da farklı ulusların yemekleri meşhurdur. Ancak yöresel mutfak en sevilen mutfak olarak öne çıkıyor. Bundan emin olmak ister misiniz? Lezzetli Kazakistan'ımıza hoş geldiniz. Kazakistan